Merhaba arkadaşlar, Eyüp Hocam YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün dokuzuncu sınıf öğrencilerimiz için fizik dersinde hareket konusundan bahsedeceğiz. Hareket çeşitlerinden başlayalım ilk olarak. Hareket nedir? Bir cisim konum değiştiriyorsa seçilen referans noktasına göre hareket ediyor demektir. Referans noktası dediğimiz başlangıç noktasıdır. Örneğin içinde bulunduğumuz uçak, tren, otomobil ve kullandığımız bisiklet, dönme dolap, gördüğünüz gibi bunların hepsi birer harekete örnektir. Hareket çeşitlerimiz nelerdir? Öteleme hareketi. Öteleme hareketi arkadaşlar bir doğru boyunca doğrultu değiştirmeden yapılan harekettir. iki. Titreşim hareketi. üç. Dönme hareketi. Bu hareket çeşitlerini tanımlayalım. Öteleme hareketinden bahsedelim. Cisim belirli bir yörünge boyunca doğrusal olarak yer değiştirmesine öteleme hareketi denir. Örneğin okun yaydan çıkması, bayrağın göndere çekilmesi, elmanın dalından düşmesi, asansörün yukarı ve aşağı çıkması. Gördüğünüz gibi bir doğrultu boyunca hareket eden, doğrultusunu değiştirmeden yaptığı harekete biz öteleme hareketi diyoruz. iki. Dönme hareketi. Yörüngesi çember ve elips şeklinde olan harekete dönme hareketi diyoruz. Bir nokta etrafında yapılan dairesel harekete dönme hareketi denir. Dönme dolabın yapmış olduğu hareket bir dönme hareketidir. Yuvarlanarak ilerleyen futbol topu, bisikletin tekerleğinin hareketi, akrep, yelkovan ve saniye ibresinin hareketi de yine dönme hareketine örnektir. Bir diğer hareketimiz titreşim hareketi. Titreşim hareketi ise denge konumu etrafında yapılan gidiş geliş hareketine, yani bir nokta etrafında git gel olarak yapmış olduğu hareketi biz titreşim hareketi diyoruz. Örnek olarak salıncakta sallanan kişinin hareketi bir titreşim hareketidir. Böceklerin kanat çırpışı, gitar yayı da yine bir titreşim hareketidir. Bazı cisimler hem öteleme hem dönme hareketini birlikte yapar. Bu harekete biz yuvarlanma hareketi diyoruz. Ötelenme artı dönme bize yuvarlanma hareketini veriyor arkadaşlar. Topun yerde dönerek ilerlemesi ya da şekilde gördüğünüz gibi tekerleğin de ilerleme yapması hem öteleme hem dönme hareketi yaptığı için yuvarlanma hareketi olaraktan tanımlanır. Bisikletin tekerleğinin hareketi de yine yuvarlanma hareketidir. Soru çözümü yapalım sizlerle. Aşağıda verilen olaylardan hangileri öteleme hareketine örnektir? Vantilatör pervanesinin hareketi dönme. Yağmur damlasının yere düşmesi öteleme. Keman telinin, titre... Keman telinin hareketi ise titreşim hareketine örnektir. O yüzden sadece ikinci şıkkımız doğru. Aşağıda verilen hareketlerin sınıflandırılması aşağıdakilerden hangisi gibidir? Saatin yelkovanının hareketi dönme hareketi demiştik. Salıncakta sallanan çocuğun hareketi titreşim hareketi. Hızlı trenin hareketi ise öteleme hareketidir. Doğru seçeneğimiz Bursa.
Evet, hareketle ilgili bazı kavramlarımız var. Konum nedir? Bir cismin başlangıç noktasına olan uzaklığını gösteren vektöre biz konum diyoruz. Adı üstünde konum vektörel büyüklüktür arkadaşlar. Birimi metredir. Başlangıç dediğimiz nokta referans noktası genellikle sıfır ile gösterilir. Vektörel büyüklük olduğunu söylemiştik. Delta x sembolü ile gösteriliyor. Vektörel bir büyüklük olduğunu göstermek için de sembolün üzerinde ok işareti var arkadaşlar. Bu da bize vektörel büyüklük olduğunu gösterir. iki. Alınan yol. Yönden bağımsız olarak kat edilen yolların toplamına alınan yol diyoruz. X sembolü ile gösteriliyor ve skaler büyüklüktür. Yer değiştirme ise son konum ile ilk konum arasındaki en kısa mesafedir. Bu da vektörel büyüklüktür. Delta x olarak gösteriyoruz. Birimi metredir yine. Formülü analiz edersek son konum eksi ilk konum bize yer değiştirmeyi verecektir. Peki sürat nedir? Birim zamanda alınan yola sürat denir. İlk harfi S arkadaşlar. Bu skaler büyüklük. Kodlayabilirsiniz skaler büyüklük olarak. Birimi de metre bölü saniyedir. Peki süratin formülü nedir? Alınan yol bölü geçen zaman bize sürati tanımlayacaktır. Peki hızla sürat aynı şey mi? Hayır, hızla sürat aynı şey değil. Sürat biraz önce söyledik, alınan yol bölü zamandı. Hız ise birim zamanda yapılan yer değiştirmedir. Sürat skaler büyüklüktü. S harfini unutmayın. Hız ise vektörel büyüklüktür. Yine birimi metre bölü saniyedir. Peki ortalama hızı nasıl buluyoruz? Yapılan yer değiştirmenin geçen toplam zamana oranı bize ortalama hızı tanımlar. Ortalama hızda yapılan yer değiştirme bölü geçen toplam zaman. Evet. Bu tanımları yaptıktan sonra birkaç soruyla pekiştirelim. A kentinden B kentine şekildeki yörüngeyi izleyerek dört saatte giden aracın sürat ve hızı kaç kilometre bölü saattir? Şimdi sürat alınan yol bölü zamandı. A noktasından B noktasına gidiyor. Toplam alınan yolumuz <clears throat> yetmiş kilometre. Evet, geçen zaman ise dört saatti. Bu on yedi buçuk kilometre bölü saat yapıyor bize. Seçeneklere baktığımız zaman cevap çıkıyor. Ancak hızı da hesaplayalım. Hız ise yer değiştirme bölü geçen zamandı. Yer değiştirmeyi arkadaşlar geçen sene pandemiden dolayı biraz eğitim öğretim yalnız yarım kalmıştı. Pisagor bağıntısını görmeyen arkadaşlarımız var. Ondan bahsedelim. Şimdi A noktasından B noktasına olan yer değiştirmeyi hesaplarken otuz kırk olaraktan tanımlamış bize.
Başlangıç noktası ile bitiş noktasını birleştiriyoruz arkadaşlar. Burada bir dik üçgen oluştu gördüğünüz gibi. Ve bizden burayı tanımlamamızı istiyor. Dik üçgen oluşturduk. doksanın karşısındaki kenarın karesi eşittir otuzun karesi artı kırkın karesi. Pisagor bağıntısını bu şekilde hesaplıyoruz arkadaşlar. X kare eşittir buradan. Kök içerisinde dokuz yüz artı bin altı yüz. X karemiz kök iki bin beş yüz. Yani toplam yer değiştirmemiz elli kilometre diyoruz. Geçen zamanda yine dört saatti. Buradan da hızımız on iki buçuk kilometre bölü saat oluyor. Düzgün doğrusal hareket. Bir doğru boyunca yapılan harekete doğrusal hareket denir. Bu hareketli eşit zaman aralıklarında eğer eşit miktarda yol alıyorsa bu hareketli sabit hızlıdır. Ya da düzgün doğrusal hareket yapıyor demektir. Gördüğünüz gibi düzgün doğrusal yapan hareketli düzgün yol alıyor ve sabit hızla hareket ediyor. Ancak ivmesi sıfırdır arkadaşlar. Çünkü ivmeli hareket yapabilmesi için hızının değişmesi ya da şey, artması ya da azalması gerekiyor. Hız değişikliği olmadığı için ivmesi sıfırdır. Konum zaman grafiğinin eğimi hızı verirken hız zaman grafiğinin zaman ekseni ile arasında kalan alan bize yer değiştirmeyi veriyor. Gördüğünüz gibi konum zaman grafiğinin eğimi dediğimiz dikey bölü yatay, yani toplam yer değişim bölü geçen zaman bize aynı şekilde hızı veriyor. Hız zaman grafiğinin altında kalan alanı ise gördüğünüz gibi dikdörtgen şeklinde bir alanımız var. Hız çarpı zaman bize yer değişimi veriyor. Peki ivme nedir? Bir hareketlinin birim zamandaki hız değişimine ivme diyoruz. Yani cisim hızlanan ya da yavaşlayan hareket yapıyorsa ivmeli hareket yapıyor demektir. Vektörel büyüklük olduğu için de üstünde okla ifade ediyoruz. Birimi metre bölü saniye karedir. Aynı zamanda vektörel büyüklüktür. Hız zaman grafiğinin eğimi de bize ivmeyi tanımlıyor arkadaşlar. Yine grafik üzerinde inceleyelim. Hız zaman grafiği. Eğimi nasıl buluyorduk? Dikey bölü yatay demiştik. Yani ortalama hız bölü toplam zaman bize ivmeyi tanımlıyor. Formülü de anlatacak olursak son hız eksi ilk hız bölü son zaman eksi ilk zaman bize ivmeyi tanımlar. İvme zaman grafiğinin alanı ise bize <clears throat> hızı veriyor. Gördüğünüz gibi.
Sabit hızlı hareket. Şimdi pozitif yöndeki hareket grafiklerini inceleyelim birlikte. Pozitif yönde sabit hızlı harekette gördüğünüz gibi herhangi bir sapma yoktur. Hızda yine aynı şekilde herhangi bir sapma olmadan doğrusal hareket ediyor. Ancak hız değişimi olmadığı için de ivme zaman grafiğimiz ne olacak arkadaşlar? Sıfırdır. İvmemiz sıfırdır. Eksi yöndeki hareket grafiklerine bakalım. Konum ters yöne doğru gittiğini gösteriyor bize. Negatif hız olmaz arkadaşlar. Yine ters yönde ilerlediği için hızını örneğin eksi elli olarak alıyoruz. İvmemiz ise sıfırdır. Çünkü değişen bir hız yok. Evet, genel bir soru çözümü yapalım. Dönme dolaba binen öğrenciler dönerken yargılarından hangileri doğrudur? Yere göre çembersel hareket yaparlar. Evet. Birbirine göre dururlar. Hayır. Her durum, her turda dolabın çevresi kadar yol alırlar. Evet. Dönme dolaba binen öğrenciler dönerken hangileri doğrudur diyor. bir ve üç. İkinci soruya bakalım. Bisiklet hareket ederken yolda duran bir öğrenci yargılarından hangileri doğrudur? Bisikleti hareketli görür. Evet, hareket ederken yolda duran bir öğrenci bisikleti hareket ediyor gibi görür. Bisikletin tekeri hem öteleme hem dönme. Örneğimizde de söylemiştik biz bunu. Hem dönme hem öteleme hareketi, hatta yuvarlanma hareketi yapıyor demiştik. Bisikletli yolun kenarındaki ağaçları ise hareket ediyormuş gibi görür. Ahmet ve Vedat doğrusal yolda şekilde verilen yönlerde sabit hızlarla koşuyor. Buna göre Ahmet Vedat'ı yakalayıncaya kadar kaç metre yer değiştirir? Şimdi Ahmet ile Vedat arasındaki hız farkını bulalım ilk önce. dört metre bölü saniye. Aradaki mesafe yüz metreydi. Şimdi ne kadar sürede Ahmet Vedat'ı yakalar? Aradaki mesafe yüz metre bölü aradaki hız farkı yirmi beş saniyede <clears throat> Ahmet Vedat'ı yakalıyor. Peki Ahmet'in ilk hızı neydi? seksen sekiz metre bölü saniyeydi. Hareketi boyunca geçen süre yirmi beş saniyeydi. yirmi beş çarpı sekiz bize Ahmet'in ne kadar yer değiştirdiğini verecek. iki yüz metre bölü saniyedir diyoruz. Diğer soruya geçelim. Doğrusal yolda, yolda hareket eden bir aracın zaman ve o zamanlarda hangi konumda olduğu tablodaki gibidir. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur? Şimdi soruya başlamadan önce arkadaşlar ilk önce tabloyu inceleyelim. Eşit zaman aralıklarında eşit yol almış görüyorsunuz. Hani bir saniyede on beş, iki saniyede toplam yer değiştirmesi otuz oluyor. Yani birim zamanda yine on beş metre yol almış. O zaman araç sabit hızla hareket ediyor. Evet. Çünkü birim zamandaki yer değiştirmesi hepsinde eşit, on beş yerde artıyor. Aracın hızının büyüklüğü süratine eşittir. Şimdi hız neydi? Yer değişim. Toplam yer değişimi altmış.
Geçen zaman dört, hızı on beş metre bölü saniye. Sürat ise alınan yol bölü zamanda yine altmış metre yol alınmış. dört saniyede on beş metre bölü saniye. Evet. Hız ve süratleri birbirlerine eşit. Aracın ortalama hızı üçüncü saniyedeki ani hızına eşittir. Ortalama hızını on beş metre bölü saniye bulmuştuk. Ortalama hız ise son konum eksi ilk konumdan yine bulabiliriz. altmış bölü dörtten bize on beş metre bölü saniyeyi tanımlayacaktır. üçüncü saniyedeki hızı ise iki ile üç arasındaki yer değişimi on beş metre bölü saniye arkadaşlar. on beş bölü birden de yine on beş metre bölü saniye bize eşit olduğunu gösterecektir. Diğer soruya geçelim. Boyu yirmi metre olan bir otobüs yedi metre bölü saniye sabit hızla hareket ediyor. Buna göre otobüs şekildeki konumdan kaç saniye sonra tünelden tamamen çıkar? Şimdi otobüs tünelden tamamen çıkması için boyu kadar da yol alması gerekiyor. Şimdi kırk metre burayı alacak. seksen metre tünelin uzunluğu. Bir de kendi boyu kadar çıkacak. O zaman toplam aldığı yolu bulalım. yüz kırk metre. Geçen süre yedi yok. Ee, ne kadar hızlı hareket ediyordu? yedi metre bölü saniye hızlı hareket ediyordu. Bizden süre istiyor çünkü. Geçen süremiz ise yirmi saniyede tünelden tamamen çıkmış olacak. Yeni nesil sorularla konumuzu pekiştirelim. Doğrusal yolda hareket eden bir aracın hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre aracın konum zaman grafiği aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Şimdi hız zaman grafiğinin altında kalan alan bize yer değiştirmeyi verecekti. on çarpı beşten elli olması gerekiyor. Hızı sabit olduğu için de doğrusal olması gerekiyor. Bakalım seçeneklerde. Evet. Konum elli değiştirmiş olacak. Ceyhan değil. Doğrusal olduğunu söylemiştik. Yatay olanlar eliyoruz. Denizli'de ise evet on metreden altmış metre gitmiş. Yer değişimi elli metre ve beş saniyede doğru cevabımız Denizli. İkinci soruya geçelim. Tabloda günlük hayattan seçilen hareket örneklerinin çeşitli çeşitleri işaretlenmiştir. Buna göre tabloda verilen hareketlerin hangileri doğru işaretlenmiştir? Öteleme hareketi doğrusal bir yol boyunca yer değiştirme amacıyla yapılan hareketti. Doğrultusunu değiştirmeden yapmış olduğu hareketti. Dönme sabit bir nokta etrafında yapılan dairesel hareketti. Titreşim ise iki nokta arasında yapılan gidip gelme hareketiydi. Rüzgar türbinlerindeki pervanelerin hareketi dönme. Doğru. Asansör kabininin yukarı çıkarken veya aşağı inerken yapmış olduğu hareket öteleme. Dönme değil. Burada hata var. Plastik tokmak ile uçlarına vurulduğunda diyapozun hareketi git gel hareketi, titreşim hareketi. Evet, üçüncüsü de doğru. Futbol topunun yuvarlanarak ilerlemesi hem öteleme hem dönmeydi. Titreşim değil. Elmanın dalından yere düşmesi de yine öteleme hareketiydi. Cevabımız Bursa.
Evet, diğer soruya geçelim. Yatay bir yolda hareket eden araca ait konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Grafiği yorumlayan bir öğrencinin bir, iki, üç ve dört ile numaralanmış bölgelerde aracın hareketiyle ilgili yaptığı çıkarımlardan hangisi yanlış olur? Aracın ikinci bölgedeki sürati dördüncü bölgedeki süratine eşittir. Şimdi baktığımız zaman üç saniyede aldığı yol, dördüncüde ise evet üç saniyede aldığı yol. Yer değiştirmesi eşit gördüğünüz gibi. O zaman sürati de eşit oluyor. Yalnız sürat alınan yol bölü zamandı. Alınan yolları eşit. Evet, yer değişim değil, alınan yolları eşit. Aracın toplam yer değiştirmesi birinci bölgedeki yer değiştirmesi kadardır. Birinci bölgedeki yer değiştirmesine bakalım. Evet. Toplam yer değiştirmesi ise yine aynı noktada bittiği için eşittir. Hareketin iki, üç ve dördüncü bölgelerinde ortalama hızı sıfırdır. iki, üç, dört. Ortalama hız bulunurken yer değişim bölü zamandı. Şimdi ikiden başlangıç noktası burası. Yani iki, iki aralığının. Bitiş noktası da burası. Yine başladığı noktada bitirdiği için ortalama hızı sıfır oluyor. Toplam yer değişimi bölü zamandı. Yer değişimi sıfır olduğu için ortalama hızı da sıfır oluyor. Hareketin üçüncü bölgesinde sürati sıfırdır. Sürat neydi arkadaşlar? Alınan yol bölü zamandı. Şimdi belli bir yol kat ediliyor mu? Hayır. Araç durgun halde, o zaman sürati de sıfırdır. Araç hareketi boyunca sadece bir yöne doğru ilerlemiştir. Şimdi yatay eksenimize bakalım. Artı yönde hareket ediyordu. Sonrasında araç durmuştu. Sonra ters yönde harekete başladı. Bir yönde değil, iki yönde hareketi var. Evet, bir soru daha çözelim. Doğrusal bir yolda bulunan K, L, M ve N araçlarına ait konum zaman tablosu verilmiştir. Buna göre yapılan yorumlardan hangisi yanlıştır? Şimdi K, L, M araçları aynı yönde gitmektedir. K pozitif yönde gidiyor. L yine pozitif yönde, M de yine pozitif yönde artan olduğu için üçü de aynı yönde gidiyor. L ve N araçlarının süratleri eşittir. Sürat neydi? Alınan yol bölü zaman. L'nin sürati örneğin bir saniyede beş metre yer yol kat ediyor. N demişti. N'de de yine ters yönde ama yine beş metre yol kat ediyor. Yine süratleri eşittir. K ve M araçlarının yer değiştirme büyüklükleri eşittir. K ve M'ye bakalım. K birim zamanda on metre yer değiştiriyor. M'de de yine birim zamanda on metre yer değiştiriyor. K ve N araçları zıt yönde hareket etmektedir. K pozitif yönde, N ise negatif yönde hareket ediyor. Bu da doğru. L ve M araçları zıt yönde hareket etmektedir. L pozitif yönde hareket ediyor.
M ise o da pozitif yönde hareket ediyor. Ama bize zıt yönde demiş. Doğru cevabımız Edirne. Evet arkadaşlar, bugün dokuzuncu sınıf öğrencilerimizin fizikte hareket konusundan bahsettik. Konu analizimizi yaptık. Yeni nesil sorularla konuyu pekiştirmiş olduk. Videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.